Bu videoda Orta Çağ konusunu hemen işleyeceğiz ve 9. sınıfın bütün konularını işlemiş olacağız. Çok sürmeyecek. Muhtemelen 10-15 dakika bir şey sürecektir. Önce Orta Çağ'da kitlesel göçten başlayacağım. Şimdi bu konu için öncelikle Roma İmparatorluğu'nun durumunu bilmemiz gerekiyor. Roma İmparatorluğu yani şehirleşmiş bir devlet. Bu şehirleşmiş bir devlet olmasına rağmen kuzeyindeki kavimler şehir hayatı yaşamaz. Barbar dediğimiz o işte Ostrogotlardır, Vizigotlardır, Franklardır, Vandallardır. Bunlar daha çok şeflerinin etrafında bir kabile hayatı sürer. Bunlar şehirleşmemiştir. Daha çok kırsal bölgelerde yaşar. Roma'ya göre bunlar uygarlaşmamış toplumlardır. Roma ise bunların aksine uygarlaşmıştır. Kuzeyinde bunlar bulunur. Doğusunda ise Sasani Devleti vardır. Sasani Devleti Pers İmparatorluğu'nun topraklarını geri kazanmaya çalışır. Bu nedenle doğuda Sasanilerin baskısıyla karşı karşıyadılar. Kavimler göçüyle birlikte barbarlar da kuzeyden Roma'ya saldırmaya başlayacak. Bu Cermenler sürekli kıtlıkla mücadele eden bir toplum. Türklerin göç etmesiyle birlikte bunlar göçe zorlandığı için Roma'ya doğru göç etmeye başladılar. Roma coğrafyasına bakarsanız İtalya'yı almış, Fransa'yı almış, Balkanları almış. Dolayısıyla hani Germenlerin geçeceği başka bir yer kalmamış. Mecburen Roma topraklarından geçecekler. Türklerin buraya göç etmesinin sebebi ise Hun İmparatorluğu'nun dağılması. Teoman hani büyük bir Hun İmparatorluğu kurmuştu ya. Bu büyük imparatorluk daha sonradan Doğu ve Batı diye ikiye ayrıldı. Ondan sonra da Kuzey ve Güney diye ikiye ayrıldı. Böyle bölününce de zayıfladı. Dolayısıyla Çin bunların üstünde baskı kurdu. Şimdi Çin baskısı bir sebep. Bunun ayrıyeteninde kıtlık bir sebep. Bir de bunun haricinde boylar arası mücadele bu coğrafyayı daha yaşanmaz hale getirdi. Dolayısıyla Türkler göç etmek zorunda kaldı. Türkler göç ettiği zaman Alanlar denilen bir kavmi göç ettirdi. Onlar da diğer Cermenlerin kavimlerini göçe zorladı. Bu şekilde zincirleme bir şekilde bütün kavimler birbirine göç ettirdi.
En başta Hunlar Balamir liderliğinde göçe başlıyor. Alanları göç ettirdikten sonra bu hani zincirleme göç olayı başlıyor. Bu Cermen kavimleri şeflik denilen bir sistemle <coughs> hayatlarını idame ettiriyorlar. Bunlar Roma'ya itaat edince bu şefler krallık dediğimiz sistemi oluşturuyor. Bunlar Roma'ya itaat ediyorlar ama Roma hani zayıfladığı için istikrarı sağlayamıyor. Bunlar o yüzden küçük küçük devletçikler haline alıyorlar. Cermenlerin hani böyle göç etmesinin başlıca sebepleri şunlar. Hani ekonomik zorluk bir sebep olur. Nüfus artışı bir sebep olur. Kıtlık bir sebep olur. Siyasi sebepler vardır. Bir de diğer göçler. Bu Avrupa'ya Hun göçleri bir sebeptir. Şimdi bu Cermenler göç ettiği zaman bunlar hani şehir hayatı yaşamadıkları için şehirlere geldikleri zaman <coughs> şehirlerde karmaşa çıkıyor. Şehirler sürekli yağmalanıyor. Böyle olunca bu şehirlerde sürekli korku ve telaş duygusu hakim oluyor. Bu da hani skolastik felsefenin yaygınlaşmasının bir sebeplerinden biri olacak. Bu korku ve hani dehşet dönemi o nedenle karanlık çağ olarak adlandırılacak. Soylular ve ruhbanlar hani manevi olarak diğerlerinden daha üstün oldukları için bu karmaşa döneminde aslında karlı çıkan gruplardan birisi olacak. Hunlar Avrupa'ya göç ettikleri zaman hükümdar Uldız döneminde yani devletleşiyorlar ve dış politika daha ağırlıklı olarak Kral Uldız döneminde kuruluyor. Avrupa Hunlarının kuruluşundaki dış politikası şu şekilde. Batı Roma ile bir dostluk sürdürülecek. Doğu Roma'da sürekli talan edilecek, yağmalanacak. Atilla'nın hükümdarlığında bu iş değişiyor. Doğu Roma vergiye bağlanıyor. Ondan sonra Batı Roma'nın üstüne sefere çıkılıyor. Batı Roma'nın üstüne çıkılan seferde Papa'nın diz çökmesi sebebiyle sefer iptal oluyor. Sefer dönüşünde Atilla öldürülünce bu sefer Avrupa Hunlarının bu yükselişi de çöküyor. Atilla'nın ölümünden sonra Avrupa Hunları Karadeniz'in daha kuzeyine göç etmek zorunda kalıyorlar.
Bu sırada diğer Türk topluluklarından Avarlar Avar Devleti'ni kuruyor. Bulgarlar Bulgar Devleti'ni kuruyor. Hani Uygurlar ve Ogurlar yine Asya'da kalıyor. Akunlar Akun Devleti'ni kuruyor. Oğuzlar ileride Anadolu Selçuklu ve Türkiye Selçuklu Devleti'nin kuruluşunda büyük bir öneme sahipler. Bunun dışında Hazar Devleti Hazar Devleti'ni kuruyor. Bunu da iyi bilin çünkü yani İslam tarihinde de karşımıza çıkıyor. Sabirler yine Sabir Devleti'ni kuruyor. Türkistan coğrafyası bu şekilde. Arap Yarımadası'nda da yani insanlar kabileler halinde yaşıyor. Köle ve hür ayrımı var. Ayrıca bunlar hani ticarette gelişmiş bir topluluk. Bir de bunların sürekli düzenlediği şiir panayırları var. Habeşistan'da Hristiyanlık kabul ediliyor. Göktürkler Göktürk inancına mensuptu. Uygurlar da Maniheizm dinini de benimsiyorlar. Hindistan'da kast sistemi uygulanıyor. Bunların Brahmanizm ve Budizm karakteristik dinleri. Çin'de de Tang Hanedanı hükümdarlık sürüyor. Bunlar Konfüçyanizm'e inanıyor. Türk devletlerinin tarihine girersek Göktürkler Mukan Kağan döneminde en parlak dönemini yaşıyor. İstemi Kağan ülkenin batısında hükümdarlık sürüyor. Bu diplomatik ilişkileri kuran kişi. İstemi Kağan'ın diplomatik sisteminde önce yani Sasanilerle bir dostluk kuruluyor. Ama bu Sasanilerle olan dostluk başarılı olmayınca Bizans'a yaklaşılıyor ve İstanbul'a ilk defa elçiler gönderiliyor. Taspar Kağan'ın ölümüyle Göktürkler dağılıyor. Uygurlar Basmıllara karşı Kutluk Bilge Kül Kağan'ın önderliğinde Uygur devletini kuruyorlar. Maniheizm dinini benimsiyorlar. Daha sonra Kırgızlar Uygurların devletini de yıkıyor. İslam tarihinde 571 Peygamber Efendimizin doğumu, 610 vahyin başlangıcıdır. İslamiyet vahyedilmeye başlandığı zaman Müslümanlar sürekli işkencelere maruz kalıyor. Bu işkencelerin sonucunda 622 yılında Mekke'den Medine'ye hicret gerçekleşiyor. 625'te Bedir ve Uhud savaşları yapılıyor. 620'de Hendek Savaşı gerçekleşiyor. Neticede 628'de müşriklerle Hudeybiye Anlaşması imzalanıyor. 629'da karışıklık çıkaran Yahudilere karşı Hayber Savaşı.
610'da da Hudeybiye Anlaşması'nı ihlal eden müşriklere karşı Mekke'nin fethi gerçekleştiriliyor. 632'de Peygamber Efendimiz vefat ediyor. Bu bilgileri İslam tarihi için bileceksiniz. Bundan sonra 4 halife dönemi başlar. Hz. Ebubekir döneminde Ridde Savaşları yapılıyor. Onun halifeliğini reddedenlere karşı yapılıyor. Suriye ve Filistin Hz. Ebubekir döneminde fethediliyor. Hz. Ömer döneminde Yermük Savaşı'yla Kudüs ve Mısır İslam Devleti'nin kontrolüne geçiyor. Hz. Osman döneminde İslam Devleti'nin sınırları Kafkasya'ya kadar genişliyor. Hazarlara karşı yapılan savaşlarda başarılı olunamıyor. Ama Akdeniz'de Bizans'a karşı yapılan savaşlarda kazanılan galibiyet İslam Devleti'nin Akdeniz'de hakim olmasını sağlıyor. Hz. Ali döneminde bir fetih gerçekleşmiyor. Muaviye ile arasında saltanat kavgası yapılıyor. Muaviye Şam merkezli Emevi Devleti'ni kurunca büyük çaplı fetihler yapıyor. Emevilerden sonra gelen Abbasiler Devleti Talas Savaşı ile Türklerin Müslüman olmasını sağlıyor. Talas Savaşı Abbasilerle Çin arasında yapılmıştır. Türkler de Abbasilerin yanında savaşmıştır. Bundan sonra Orta Çağ'da ticaret yolları. İpek yolu Layeng ve Kangan denilen iki tane Çin şehrinde başlar. Bunlar Dunhuang denilen Doğu Türk, yani Sincan'da bulunan, Doğu Türkistan'da bulunan Dunhuang şeklinde birleşir. Bundan sonra Özbekistan'daki Kaşgar'a gider. Kaşgar'dan da bir kolu İzmir'e kadar uzanır. Öbür kolu İstanbul'a gider. İstanbul'dan da Avrupa'ya uzanır. İran'a giden kolu da Suriye'den Mısır'a doğru gider. Baharat yolu Endonezya'daki baharat adalarından başlar. Oradan Hindistan'a gider. Hindistan'dan Basra Körfezi'ne ulaşır. Basra Körfezi'nden bir kolu Irak üstünden Bursa'ya doğru gider. Diğer kolu Yemen üstünden Mısır'a gider. Kürk yolu da Sibirya'dan başlar. Bir kolu Çin'e gider. Öbür kolu da Orta Asya üstünden Avrupa'ya doğru gider. Bundan sonra Orta Çağ'da bilim ve kültür konusunda bazı kültür bölgeleri var. Onlardan bahsedeceğim. Hicaz, Mekke ve Medine nedeniyle din konusunda önemlidir. Suriye bilim ve kültür açısından önemlidir. Irak'ta Hazreti Ali Türbesi kültürü olarak önemlidir.
İran'ın kültürel yapısı önemlidir. Endülüs hani Rönesans'ın temeli olmuştur. Sicilya'da Avrupa ile İslam dünyası arasında kapı olmuştur. Avrupa'da skolastik felsefe önemli. Çin'de mimari, tarih ve felsefe alanında önemli çalışmalar yapıldı. Hindistan'da da matematik, tıp, felsefe, kimya gibi önemli çalışmalar yapılmıştır.